Merhaba çocuklar, Ton Ton Masalcı Çocuk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıradan bir kalemin aslında ne kadar olağanüstü olabileceğini anlatacağım. Bir zamanlar rengarenk kitaplarla dolu neşeli bir sınıfta diğer kalemlerden farklı ve sıra dışı bir kalem yaşarmış. Onun adı Çizgi'ymiş. Çizgi, parlak mavi rengiyle dikkat çeker, ucu hiç bitmez gibi yazarmış. Ama onu diğerlerinden ayıran asıl şey geceleri konuşabilmesiymiş. Gündüzleri öğretmenin elinde dersleri yazan sıradan bir kalem gibi görünür. Ama sınıf boşaldığında canlanır, sıraların üzerinde küçük adımlar atarak gezintiye çıkarmış. Çizginin en büyük hayali çocuklara sadece yazı yazdırmak değil, aynı zamanda onlara yeni şeyler öğretmek, dünyayı merak etmelerini sağlamak ve hayallerini büyütmekmiş. Bir gün sınıfta Ali adında meraklı bir çocuk defterine büyük bir güneş çizmeye çalışmış ama güneşi biraz yamuk olmuş. O gece Çizgi defterin üzerinde dolaşırken güneşin yanına minik notlar bırakmış. Güneş daireye benzer, etrafında ışık saçan çizgiler olur. Ertesi gün Ali defteri açınca çok şaşırmış. Kim böyle yazmış olabilirdi? Ali çizginin sırlarını çözmeye kararlıymış. Kalemini sımsıkı tutmuş ve keşke benimle konuşabilseydi demiş. İşte o anda Çizgi dayanamamış ve fısıldamış. Ben senin kaleminiyim Ali ama bunu kimseye söylememelisin. Ali'nin gözleri parlamış. Artık çok özel bir sırrı vardı. Ali çizgiyle arkadaş olduktan sonra her gün yeni bir şey öğrenmeye başlamış. Matematik ödevlerini yaparken Çizgi ona farklı yollar gösteriyormuş. Mesela çarpma işlemini anlatırken sayıları bir oyun gibi canlandırıyor. Defterin üzerinde küçük toplar çiziyor, onları yan yana dizerek işlemi kolaylaştırıyormuş. Toplama işlemini öğretirken ise hayali şekerleri defterin satırlarına serpiştiriyor. Bak Ali, bu şekerleri bir araya getirirsen toplamı bulabilirsin diyormuş. Ali ödevlerini yaparken artık hiç sıkılmaz olmuş, dersler ona eğlenceli bir oyun gibi gelmeye başlamış. Bir gün Çizgi, Ali bilginin en güzel yanı paylaşmaktır. Sadece sen öğrenmemelisin, arkadaşlarına da yardım etmelisin demiş. Ali önce çekinmiş çünkü kimseye kaleminin konuştuğunu söyleyemezdi. Ama sonra bir plan yapmışlar. Çizgi, Ali'nin yazılarını daha anlaşılır ve eğlenceli hale getirmiş. Mesela tarih dersinde önemli olayların yanına minik resimler çizmiş, fen dersinde güneş sistemiyle ilgili küçük ipuçları eklemiş.
Ali defterini sınıfta gösterdiğinde arkadaşları hayran kalmış. Öğretmeni de onu takdir etmiş. Çizgi sadece derslerde değil, günlük hayatta da öğütler veriyormuş. Bir gün Ali'nin arkadaşları çöplerini sınıfa atınca Çizgi hemen fısıldamış. Ali, doğayı korumak çok önemli. Çöpleri çöp kutusuna atarsan onlara güzel bir örnek olursun. Ali hiç düşünmeden çöpleri alıp çöp kutusuna atmış. Öğretmeni bu davranışı görmüş ve "Aferin Ali, çok duyarlı bir çocuksun" demiş. Ali'nin yüzü gururla gülmüş, Çizgi ise sevinçten defterin üzerinde minik minik zıplamış. Her gün biraz daha bilgili, biraz daha sorumluluk sahibi olan Ali artık sadece ödevlerde değil, hayatın her alanında gelişmeye başlamış. Ama onları çok daha büyük, sürprizli bir macera bekliyormuş. Bir sabah sınıfa yeni bir öğrenci gelmiş. Adı Elif'miş. Elif biraz çekingenmiş, defterine yazı yazarken harfleri yamuluyor, satırları düzgün takip edemiyormuş. Ali onun zorlandığını fark etmiş, hemen Çizgiye dönüp fısıldamış. Ona da yardım etmeliyiz değil mi? Çizgi sevinçle cevap vermiş. Elbette Ali. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Ders bitiminde Ali, Elif'in yanına oturmuş. Ona defterini göstererek bazı ipuçları vermiş. Çizgi ise Ali'nin elindeyken görünmeden Elif'in satırlarını daha düzgün çizmesine yardım etmiş. Birkaç denemeden sonra Elif'in yazısı daha güzel görünmeye başlamış. Elif heyecanla gülümsemiş. Teşekkür ederim Ali. Senin sayende artık daha kolay yazabiliyorum. Ali içinden gülümsemiş. Çünkü bunun arkasında Çizginin görünmez desteği vardı. Zamanla Elif sınıfta daha mutlu olmaya başlamış. Ali ve Çizgi sayesinde özgüveni artmış, arkadaşlarıyla daha rahat konuşur olmuş. Öğretmeni de Elif'in ilerlemesini fark etmiş ve onu övmüş. Bu durum Ali'yi de çok mutlu etmiş. Çizgi ise amacına ulaşmış. Artık sadece bir kalem değil, çocuklara ilham veren gizli bir öğretmendi. Ali, Çizgi sayesinde cesaretli, yardımsever ve bilgili bir çocuk haline gelmişti. Çizgi de hayalini gerçekleştirmiş. Sadece bir yazı aracı olmaktan çıkıp öğrenmenin, dostluğun ve paylaşmanın sembolü olmuştu. Ve işte çocuklar, bazen sıradan görünen şeylerin içinde büyük mucizeler saklıdır. Tıpkı Ali'nin kalemi Çizgi gibi. Masalımız burada sona eriyor.
Siz de kaleminizle yazarken hayal gücünüzü kullanın, öğrenmekten hiç vazgeçmeyin. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın minik dostlarım.